To you on what is pretty close to an ideal evening for football.
Evet arkadaşlar, Murat Su Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ankaragüçlü Sertaç Ali ile maç yapacağız.
There is uh, barely a cloud evident.
Sertaç Ali hoş geldin.
World and his wife have gone to great lengths to be here for
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Ee, bugün ilk maçımı seninle yapıyorum.
a match of great consequence and massive interest in these parts.
Bakalım neler yaşayacağız. Nedved'le bir pas yapmaya çalıştık.
Barely a breath of wind, so the football has no excuses for not being at its very best.
Olmadı, çok hızlı başladı. Sertaç'ım biraz kendinden bahsedersen çok sevinirim.
The teams I know are pumped for
Ankara'da ne iş yapıyorsun?
Ben Ankara'da yaşıyorum.
this. They are fantastic scenes in the stands.
Emlak sektöründeyiz.
There is a great sense of drama here, a great sense of uh, excitement
Emlak sektöründesin. Yaş kaçtı?
Yaş otuz altı otuz yedi olacak.
and expectation.
İşte zevkine keyif olsun diye oyun oynuyoruz.
Ben de.
This must be amongst the favoured arenas of supporters all over the world.
Aynen biz de öyle. Ben de otuz yedi yaşındayım. Kendini yalnız hissetme. Gerçekten bu oyunu oynayanların yaş grubu ya çok yüksek ya çok düşük.
It really does have a very special feel to it.
Yani arası yok.
Evet.
Arası yok.
Evet, aynen katılıyorum.
Ya otuz yaş üzeri ya on sekiz yaş altı.
Have already started here.
Beckham'la ilerliyorduk.
Ama ufak çocuklar var. Ee, Geçen gün oynadım birisiyle. Daha on yaşında bana altı tane gol attı.
Now it's Bergkamp.
Atar abi. Joystick'i iyi kullanıyorlar.
Wan-Bissaka positions himself well and cuts it out.
O yüzden sen günde iki saat zevk olsun oynuyorsun. on saat oynuyor.
Evet.
Normal yani.
Cristiano Ronaldo.
Sertaç Ali defans Neuer. Sertaç Ali'nin kadrosu çok güzel bir kadro. Tabi birazcık daha antrenman oyuncularına yaptırması lazım.
Loose.
Daha da iyi olacak, gelişecek. Daha yüksek puanlarda olacak. Sertaç Ali ab-, yeni abonemiz. Güzel bir dostluk maçı yapıyoruz. Orta sahada mücadele. Wan-Bissaka topu aldı. Messi. Messi, Beckham. Beckham almaya çalıştı. Olmadı. Hadi Beckham.
They've got it back as soon as they gave it away.
Hadi Beckham dön. Dön Beckham. Yok. Beckham yine alkollü sahaya çıkmış. Topu geri alacağız. Alamadık. Wan-Bissaka yerde. Faul vermiyor.
It's a foul.
Tam bir kör dövüşü.
Decision for the referee.
Hadi Beckham hızlı bir şekilde.
Now it's Kante.
Kante. Kante. Kante dönemedi.
He is not one readily to admit defeat.
Kante dönemedi.
Don't be surprised if he tries that again.
Şimdi verdi. Messi, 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 R iki dışarı.
And Messi! A collective sigh of relief from the defence.
Güzel bir R iki idi.
Güzel vuruştu ama tutmadı.
Ne yapalım? Sa- canı sağ olsun Messi'nin diyelim. kırk seviye geldi. Hala R ikiden gol atamıyoruz. <laughs> Messi ile. Hani
Ya ben iki bin yirmide Messi full yaptım.
Nedved.
Hiç koşmuyor, hiç oynamıyor adam ya.
evet ama burada hızlı hani ikon olduğu için çok farklı diğer Messi'den.
And here's Cristiano Ronaldo.
Ama ben bir etkisini hatta geçen seneki Messi'den daha çok yararlanıyorum.
Messi. It's a loose ball.
Bu ikondan hiç yararlanamıyorum.
Comes it out wide.
Belki Barcelona takımını seçersem daha iyi oynayabilir.
In towards the... Gets up to head it!
Ronaldinho, Ronaldo dışarı vurdu.
Assistant referee rightly gives him offside.
Sana Ronaldo'yu...
Evet, takım da önemli.
Evet. Yani ben de...
Ben Ankara Gücü'yle oynadığım için
Evet, sen onu Juventus'a çevireceğim sana. Hani Ronaldo veya Ronaldinho'yu daha iyi oynatmak istiyorsan Barcelona'yı seçeceksin. Sende Puyol da var değil mi?
Rijkaard gets it back.
ha, hepsi var bende.
Puyol da varsa Barcelona'yı seç.
Varane does well to read it And intercepts.
Puyol'la oyna. Bir de Ronaldinho güçlensin.
Rijkaard drives it forward.
Ama illa ki diyorsun Ronaldo, Ronaldo'm daha güçlü güçlü olsun.
And it's played forward.
Juventus seçeceksin. Ama ben senin de olsam Barcelona'yı seçerim.
They're not going to make any further progress now.
Aa, Messi yapma o hareketi.
Zaten takımda altı tane oyuncu falan Barcelona'lı benim.
It's Ronaldinho.
Ama şey ikonlar önemli.
Pablo Sarabia.
Onların güçleri artıyor.
Evet.
Yani seviyeleri artıyor. Yani çok bir etkisi olmuyor diğer oyuncuların, normal kartların
Nedved. Cristiano Ronaldo.
Ya
Barcelona'lı
Varane gets
ben de
olmaları.
into the right position to intercept.
yeniyim. Hani çok eski değilim. O yüzden çok da hakim değilim konuya.
Ha, daha iyi zaten hem dinlemiş oluyor insanlar. Onların da bilgisi olmuş oluyor.
Nedved. Roberto Carlos
Eyvah. Eyvah.
Bergkamp hiç koşmuyor.
gets away from his opponents.
Hiç.
Hızı çok düşük.
Aslında düşük değil, biraz güç şey yapman lazım ya.
That is terrific skill.
Neydi? Bergkamp üzerine biraz D P çalışması yap bence. Sıkı top tutması çok iyi.
Nedved
Evet.
Bitiriciliği çok iyi. Aralara falan iyi
doesn't get the pass
Daha
kaçıyor.
he's looking for.
yükseltemedim onu işte. Ronaldo'ya ağırlık verdim.
Ama s- tabii sen yeni başlamışsın daha.
Great strength, too strong for his opponent.
Biz bir buçuk ay oldu neredeyse başladı. Bütün oyuncuları fullledik, birkaç oyuncu hariç.
Good running with the ball. Can they build on it?
İşte Mbappe ile şey kaldı.
Finds himself eased off the ball.
Varane kaldı birazcık. Varane da yani full gibi bir şey, yirmi üç, yirmi altıda yirmi üç.
And it's Pablo Sarabia. Roberto Carlos cuts it out.
Ama artık bizim bir gol atmamız lazım. Arkadaşları birer bir gol seyrettirmem lazım.
Messi.
Evet.
Çok güzel ara pası ama maalesef olmadı.
Chilwell. Forward it goes.
Ankaragücü bizi bugün çok zorluyor.
And it's Pablo Sarabia. And it's been taken straight back.
Pablo Sarabia hiç oynayamıyor arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. Sakın almayın kadronuza.
Sarabia zaten evet Paris Saint-Germain'den çöp olarak yani millet genellikle çoğu kişi de kadrolu. Yukarıdaki yani mesela yukarıdakilerle oynadığı zaman hiçbirinde yok tabii Sarabia. Daha çok oyuncusu olmayanların.
It is over the line.
Evet, ben yokluktan aldım. O yüzden sağ kanat çıkmadığı için.
Ama bir iki hafta içerisinde şey çıkar ya, iyi oyuncular kulüp seleksiyona geldikçe sen de Sarabia'yı çıkartırsın takımdan daha iyi oyuncular. Hani bir, bir buçuk ay geç gelmenin çok büyük bir zararı yok yani.
Evet. Aynen.
Taş kullanmayacak mısın?
Daha düzelir ya. İyi oyuncular gelir herhalde.
Tabii tabii daha oyunun başı.
Kimmich.
Daha oyunun başı.
Beckham'ı çok istiyorum.
Bergkamp.
Beckham çünkü çok güzel.
Bergkamp really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to turn.
Beckham çok güzel. Biz onu şeyle aldık. Paketle aldık. Aa, hayır olmadı. Yetişemedi Ronaldo. Ya bu Ronaldinho çıkınca da oyuna Ronaldo Ronaldinho karıştırmaya başladım. Ronaldinho topla gitmeye çalışıyor. Messi, Messi, Messi. Hadi Mbappe, hadi Mbappe göster kendini.
Mbappe.
Of, hatalı pas.
Yok ya, gitmiyor ya.
And he's there to cut it out.
Benim oyuncular yine durağanlaştı ya. Yine aptallaştı bizim oyuncular. Ne vurabiliyorlar, ne pas verebiliyorlar.
Pablo Sarabia. Rijkaard.
And it's Ronaldinho. Oh, it's Pablo Sarabia.
Hiç koşmuyor Pablo Sarabia.
Ball's come loose and the chase is on.
O yüzden pasta da zorlanıyor.
That'll be the last act of the first half.
Evet, ilk yarı sıfır sıfır bitti. İkinci yarı neler olacak?
So both sides have drawn blanks.
Yani çok şey bir maç, kısır bir maç geçiyor.
Toiled at times, but it's not been a bad game by any means.
Pozisyon bile yok. Bakalım ikinci yarı neler olacak.
Reflections on the first half?
Well, they've never really been threatened in the first half. I think it's been a magnificent team effort. The work rate has been superb. Very, very organised.
Well, after forty-five minutes, it is still goalless.
İkinci yarı bir gol atarsak e, Sertaç Ali'yi belki çözebiliriz.
Change perhaps after half-time. You're just back from your break.
Sertaç Ali ilk gol
There is very little
Mbappe affetmez onu.
atabileceğiz mi?
And the shot!
Mbappe, Mbappe, Mbappe.
Superb goal!
İlk golü attı.
And that has only enhanced his already huge reputation.
İlk yarıda golü bulamamıştık. Mbappe ilk golü attı.
They're obviously hoping for an early second half boost, and there are few who can truly make it happen.
Düğümü çözebilecek mi? Yoksa Sertaç Ali beraberliği sağlayıp oyunu kitleyebilecek mi?
This is a very welcome tonic.
Bakalım göreceğiz. Dakika, önümüzde tam bir kırk, kırk dakika var.
Well, you know, thinking about that, I think they've perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
Wan Bissaka, Mbappe geçerse çok tehlikeli.
They really commit forward in numbers too.
Mbappe aradan Wan Bissaka, Wan Bissaka yine bir
It was all very well drilled.
Juventus take the lead, one nil.
Well, that's the currency he deals in, and he's come good yet again.
nasıl orta Wan Bissaka?
Never the one to let you down in these situations.
Ay, offside. Çok güzel düşündüm ama offside olunca aslında Messi'ye doğru kafayla pas vermek istedim ama Mbappe'ye gitti.
Ya o daha çok öndeydi.
Evet, maalesef.
En mantıklısı oydu.
Out to the left it goes. And that has put paid to that.
Faul yaptık yine.
Ronaldo has got himself a free kick.
Maç bir sıfır, bir sıfırlık skorlar çok tehlikelidir.
That's not gonna make it. Pablo Sarabia. And here's Cristiano Ronaldo.
Eyvah.
Geçmedi.
Messi.
Geçse <laughs> o atardı Ronaldo ama.
Rijkaard!
Bu nasıl bir şut? Yükselen şut özelliği var.
Dashing forward at pace.
Hadi Mbappe, hadi Mbappe.
Mbappe has a go!
Oh,
Ay, kaçırdan gole bak.
Goes upfield.
Garantiye gittik.
The assistant referee has his flag raised for off.
Olmadı. İşte Mbappe'nin de dış plasesi yok, biliyor musun?
maalesef direkt.
Dış plasesi olmadığı için.
Evet, çok klas vuruş yapıyor ama çok hızlı Mbappe.
Evet. Dış plasesi olmadığı için diğer tarafa vurayım dedi. Onda da direğe vurdu.
That's been won straight back.
Ama Mbappe özrünü şu pasla diledi.
Right through the middle. And here's the chance to counter.
Ronaldo çok rahat gidiyor.
He's one on going for goal!
Ronaldo muhteşem bir gol.
And in it goes!
Topa ne oldu öyle ben de bilmiyorum. Bir tekrarını izlesek.
And this is getting better and better.
Tam doksana gitti.
Ama top çarptı durdu falan bir şeyler oldu.
Juventus are really pouncing on any stray passes in midfield.
Merak ettim. Gol izlemeyi sevmem ama
We're talking Seconds from interception to the back of the net.
Direğe çarptı falan bir şeyler oldu, neyse.
It's counter-attacking heaven.
Belki oyun dondu o an için olabilir. Bana öyle gelmiş olabilir.
Evet, direkten vurarak girdi çünkü.
Juventus take a two-goal lead, and things
Güzel goldü.
Evet.
should be comfortable from here on in.
Ben kaçırdı sandım ama.
We're looking at a very different game now.
Aslında faul yapacaktım ama <laughs>
The command has been established.
E yap canım, canım sağ ol. Evet, hazırlık maçı yapıyorsun.
And he heaves it forward.
İstediğini yapabilirsin. <laughs> Sana serbest Sertaç Ali.
Now it's Cristiano Ronaldo.
güzel gol oldu.
Tries a shot!
Mbappe üç sıfır.
And it's there!
Sen açılınca tabii maalesef benim oyuncular bu, bu tarz açılmalarına hemen cevap verirler.
And the lead is three! It is surely done!
Ben o zaman hemen Mbappe ile bir Rummenigge değişikliği, Zaniolo'yu alıyorum.
Yeah, the pass was bang on, and he just had to ensure he didn't stray offside.
Bir de Camavinga'yı sokayım.
The finish was actually bang on too.
Arkadaşlar izlesinler birazcık. Aslında ilk yarı bayağı iyiydi. İkinci yarı tabii ben biraz daha oyuna kendimi adapte edince üç sıfır oldu. Bakalım neler olacak oyunun devamında.
İki tane daha yerim gibime geliyor herhalde.
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
Yok ya, ben o kadar şey değilim ya. üç, üç sıfırları yakaladıktan sonra daha kontrollü, aklı başında oynuyorum.
Three without reply. This is becoming a stroll.
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
Belki Zaniolo bir tane atarsa atar. Zaniolo hariç gol atacak bir oyuncum yok şu an sana karşı.
Very well to intervene. Beckham.
Tabii Zaniolo'yu bulabilir.
It's Cristiano Ronaldo.
Zaniolo nerede ya?
Plays it out to the flank. Laid back in.
Ah Zaniolo. Geçen sene doyamadık sana.
Hoists it forward. Wan-Bissaka does well there. Alert. Here it is, the big chance!
Zaniolo muhteşem.
He has done it!
Zaniolo muhteşem vurdu.
Results no longer in doubt. It's just about how many.
Zaniolo'dan çok beklentim var. Bir fullleyeyim.
Yeah, looking back at that, that's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the finish.
Ama güzel golcü. Güzel de çok güzel vuruşlar yapabiliyor.
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Evet, geçen sene doyamadık çünkü oyunun sonunda geldi. Gerçi bu sene de sakat ama
When the manager called on him, he was only too happy to repay that favour.
bir tek Zaniolo ile gol atarım dedim.
Well, the instruction from the manager would have been, go on and make yourself a nuisance and see if you can snatch a goal.
Sözümü tuttum.
Mission accomplished.
Donnarumma. Belki bir de Camavinga ile
Juventus totally rampant here.
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming.
bir de Beckham olmadı.
First time. Oh, terrific save.
Beckham'da normal gol atmayı sevmiyorum.
Another example of how comfortable this team is on the break.
<laughs>
Rakip çok güzel paslar veriyor.
Evet. Bir de uzaktan böyle yapıştırdığı zaman R ikilerle.
Ronaldinho. Juba. And here's Cristiano Ronaldo. Goes for goal!
Kalecinin üstüne. Hadi Nedved bir de sen çık bakalım. Bir görelim ne kadar hızlısın. İnsanlar seni bir görsün.
Nedved
Aa, aa.
could move up a gear here.
Has a hit!
Aşırtma deniyorsun sadece bence. Niye öyle deniyorsun? Biraz daha içeri gitsen aslında.
Ya öbür türlü de tam şey al- alamadığım için açıya vuruş yapamıyorum.
Yeah, that does look a foul.
Ha, Camavinga
Referee's given a free kick.
uzun bacaklarıyla. Bakalım onu fullleyince nasıl olacak. Camavinga ve Zaniolo'yu çok merak ediyorum. İleride zaten şeyleri çıkacak, hormonlu kartlar ama. Bakalım nasıl olacak.
Oo, kimse dokunmadı.
No, it's wide. The moans and groans are predictable.
Evet.
He felt compelled to try.
Maç dört sıfır. İlk yarısı ortada olan bir mücadeleydi.
Wan-Bissaka.
İkinci yarı ben birazcık oyuna ağırlığımı koydum.
Zaniolo, whose goal-scoring skills have already been evident.
Ah Zaniolo be. Düşmesen.
Oh, real danger here.
Baskı devam ediyor.
Kimmich. Chilwell.
Camavinga. Bir de o pası verebilsen çok şeyler yapacaksın ama.
Wan-Bissaka. Beckham.
Defansta güzel paslaşmalar. Carlos.
Roberto Carlos.
Nedved. Hadi Zaniolo.
And here's Nedved.
Hadi Zaniolo.
Well positioned to make that interception.
Gidemedi.
Whistle's gone, that's a foul.
Zaniolo aldı. Aa, faul verdi hakem.
Tam hareket yaparken şey yaptığı için faul verdi.
Offside Zaniolo.
Questions were asked.
Hadi Camavinga.
He's given the answers. Zaniolo is onto it and can take it up.
Mükemmel pas. Hadi Zaniolo.
Hits one!
Zaniolo dışarı. Kaleci kurtardı.
Got out the best in the keeper.
R iki yaptım da olmadı. İki süper yıldız. Camavinga ve Zaniolo ikinci yarı etkilerini gösterdiler.
He's had a shot!
Beckham etkisiz bir vuruş. Maç bitti. Sertaç Ali eline sağlık.
Cristiano Ronaldo.
Kanalımıza yeni abone oldun.
Kimmich.
Hatıra olarak maçı yayınlıyoruz senin için.
Wan-Bissaka.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Maç
Ben teşekkür ederim.
And the referee brings it to a close.
Videoları arkadaşları bol bol izlemesini ve like atmasını rica ediyoruz.
Juventus have won big and in style.
Bu kanal hepinizin kanalı.
Everything went for them. Poor opponents left chasing shadows.
İsteyen herkesle dostluk maçı yapıp her gün kanalıma bir tanesini atıyorum.
A scintillating performance.
İsteyenler olursa alttan yazabilir veya PlayStation hesabımdan yazabilirler.
What are your thoughts on today's game then, Jim? Juventus can certainly give themselves a pat on the back for a job well done.
Sertaç Ali söylemek istediğim bir şey var mı son olarak?
They have a togetherness that makes them very hard to beat.
Çok teşekkür ediyorum. Yayınlarına tüm arkadaşlara tavsiye ederim. Ben de tüm arkadaşlarıma söyleyeceğim.
With that, it's time for me to thank Jim Beglin and to
Sağ olasın
Teşekkürler yani.
wish you a
Sertaç'cığım.
Güzel bir maç oldu.
very good evening.
Teşekkürler. Eline sağlık diliyorum. Herkese iyi günler diliyorum.